Merhaba kuzenler, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, bugün yanımda Tarık dayım. Dayıcım hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Ve Murat var. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Patates yiyoruz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Şimdi gel bakalım.
Sana Murat'ı getirdim.
Abi hoş getirdin. Getir bakalım Murat'ı şimdi. Şimdi <coughs> bir önceki bölüm şuradaki misafir odalarımızı hazırlamıştık.
Gel Murat.
İlk oda Murat'a. Hadi bakalım Murat, seç odanı. Hangisini istiyorsun abi?
Ben girişi alayım ya.
Adam direkt girişi aldı ya. En güzel oda bak. En güzel.
Aynen. Tuvalete yakın.
Mutfağı, mutf, tuvalet, tuvalet bu kısımda bak.
Murat,
Buraya özel yaptım burayı. Dayıya da buraya tuvalet yaptıracağım.
Nerede tuvalet?
Şu yan taraf boş ya.
Ha, dayıya olsun ya tuvalet.
burada güzel manzara var bak. Bu odayı tavsiye ederim.
Yaşlılık zor.
Gel buraya al.
<laughs>
Aynen. Bunun bak ön tarafını kazacağım. Feneri taşıdım. Burası deniz görecek. Haberin olsun. Değerlenecek buralar. Gerçi hepsi deniz
Al.
Ben ilk odayı aldım.
görecek.
Sonra seçme şansın kalmayacak söyleyeyim.
İlk odayı aldın. O zaman gel Muratçım. Gel dayıyı da al kap gel.
Dayı gel dayı.
Dayıyı da al gel.
Dayıyı da al gel. Şimdi konsept belli abi. Zemini tahtayla kaplayacağız. Tamam. Tahta seçeneğini sana bırakıyorum. Modellerimiz burada bak. Showroom'umuz burada gel.
Akasya seç, akasya.
Bak ne seversin?
En zor bulunanı seçeceğim.
Adam en zor bulunan.
Bu, bu mu en zor bulunuyor? Akasya odunu.
Akasya mı istiyorsun? Şöyle olacak bak kapladığımız zaman.
Yalnız bunun içinde orman ağacı var.
Abi o girmiştir. Onu alın oradan.
Bakayım.
Tamam artık yok. Neyse bunu görmediniz.
Bu orman ağacı abi. Aynen. Şöyle olacak tahtası. Hafif pembemsi. Resmen kendimi parke satıcısı gibi hissettim.
Zaten şey e, bu sene şey moda.
Ne moda?
Akasya moda.
Akasya modaymış.
Tabii tabii.
Akasya'yı seçtim ya.
Vallahi mı?
Açık renk, açık renk istersen huş var elimizde. Bak burada.
Abi topladım o zaman akasyayı. Gel abi.
Aldınız mı?
Ben aldım abi yanıma. Sana da vereceğim, gel. Evet abiciğim.
Güzel, ben tavanı yapayım o zaman ya.
Ha.
Ne dersin?
Abi e, sen bilirsin. İstiyorsan tavanı kapla. Şimdi duvarlar içinde bir tane renk Muratçım.
O da mı tahta olacak?
Hmm.
Yok, yün.
Pamuk. Bir tane bir renk mi olacak?
Abi bir renk.
Hmm.
Odan o renk olacak.
Bakalım ne seçecek az sonra.
Aynen. Tı tı tı. Böyle sandıktan da bakabilirsin.
Hmm.
Zeminden de görebilirsin.
Abi önceden bu kadar renk yoktu ya.
Abi on altı tane rengimiz var.
Bak Ali Bey böyle halı satışını arttırmak için neler yapıyor bak bak.
Abi aynen bunlar şey zaten. Ne o, ne deniyordu ona? Hani evleri yaptıktan önce bir örnek daire koyuyorlar ya. Onlar gibi.
Aynen. Örnek.
Şunu seçeyim ya, şu olsun.
Abi o bakayım. Cam göbeği diyorsun yani. Hop, cam göbeği yünleri de aldım abi. Gel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım nasıl olacak görelim. İlk konsept.
İlk kombine. Bakalım.
İlk kombineyi görelim. Yani şey, akasya garip bir seçim oldu.
Peki Ali, sence ben hangi ağacı seçerim?
Abi sen kara bir şeyler seçeceksin kesin.
Kara.
Aynen kara. Neredesin?
Tabii ki.
Hop.
Buradayım.
Tabii ki kara değil.
Al abi zeminini kapla.
Adam beni tanıyamamış halen ya.
Adam gö- Abi hop şuradan başlayacak.
Zemin direkt buradan başlıyor yani. Şu an bur
Şöyle odanın girişi, zemin. Öyle değil abi, bunları çevir.
Tabii ki Ladin.
Adamın şeyi de yok. Adam şeyle gelmemiş.
<laughs> Çok noob'um ya.
Tabii ki Ladin. Ondan zaten şüphemiz yok. Zeminini kapla abi.
Ben çevirmeden yapacaktım ya.
Oğlum çevirmeden malzememi yeter ya. Sen bizi ne zannettin? Bank banker mi zannettin sen bizi ya?
O yüzden yani. Dedim Ali Ali'nin gönlü bol.
O ağaçlar şeye gidiyor Murat.
Ya gönlümüz bol. İstersen toplar geliriz. Sıkıntı yok.
Uruk, uruklara gidiyor ağaçlar.
U- uruk, uruk basıyoruz.
Yoksa yoksa bol da.
Zeminde uruk basıyoruz abi. Aynen.
<laughs>
Zeminde uruk basıyoruz.
Yoksa ağaçta bir sıkıntı yok. Dolu.
Dolu ağaç bol.
Dolu dolu.
Dolu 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 dolu. Abi akasya farklı bir renk. Aynen. Döşe abi.
En fark en farklı ben olacağım.
En farklı, en güzeli ben olacağım. Yoldan geçerken hep seni gösterecekler değil mi?
Hop. Tamam, bitti. Şimdi renk mi yapıyoruz?
Ne dersin? Bir kat daha çıkalım mı? Tahtayı, yoksa böyle kalsın mı?
Yüksek olmaz mı?
Sen bilirsin.
Yani herkes böyle olmayacak mı?
Ha, o zaman herkes de böyle yapacak. İlk oda senin olduğu için kriteri sen belirliyorsun.
<laughs> Kurallar benim dediğim gibi olacak.
<laughs> Aynen.
Vay.
Ama dayıya şey geçerim ben. Torpil geçerim.
Torpil geçe, itimas geçerim diyorsun.
Vay.
Evet, kaplıyor muyuz her yeri?
Abi o zaman kaplıyoruz.
Hop hop hop. Koydum. Dört yüksekliğinde mi oluyor?
Abi o yukarı kadar yapacağız aynen.
Pamuk gibi odam olacak ha.
Pamuk gibi yapacağız abicim. Abi.
Ek bina da çok tatlı olacak ya.
Ay abi renkli olacak, güzel olacak. Yalnız dayıcım şu pencerenin sistemini değiştirmek lazım ya.
Yıkalım mı? Ne yapalım?
Yıkalım.
<laughs>
Pencere sistemi nasıl?
Ne oluyor?
Her odaya bir pencere düşecek şekilde.
Yok. Her odaya zaten şu anda bir pencere düşüyor da dışarı bakınca görecek şekilde.
Ha, iki blok olduğu için diyorsun.
Aynen.
Glass pane mi yapsak? Renkli camlardan şey mi yaptırsak?
Olabilir bak.
Aynen.
Panjur.
Onu da seçtirelim.
Pembe panjur.
Rüya gibi odam oldu ha.
Gerçi dışarı... Abi rüya odası. Bitti mi abi pamuğun şeyin? Al. Az daha atayım sana.
Biraz daha var. Bitti.
Abi şurada attım.
<laughs>
Onları sen döşe. Ben de üstten çatını düzelteyim. Dayı çatıya nasıl çıkacağız?
Vay.
Adam konsept yaptı kendine.
Aa, kim vurdu bana? Dayı ağzını burnunu yerim.
Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Pamı, pamuğumu yırttın.
Ben vurmadım. La. Senin kim o? Abi küpe mi o?
Küpe mi o?
Şşt.
<laughs>
Şimdi çatıya nasıl çıkacağız mı dedin az önce?
Abi çıktım. Şurayı değiştireceğim de o yüzden. Hoppa düştüm. Şimdi şuraya bir atayım.
Pambık bitti ya.
Abi o e, pamuğumuz sayılı. Sınırlı sayıda. Onlar geldikçe yaptıkça devam edeceğiz abi. Şimdi içini nasıl döşemek istersin? Ne istersin bakayım?
Neyimiz var?
Abi yatak, döşek, çanak, duvarlara.
Bak şu şu benden sana hediye olsun.
Oo dayım glowstone attı sana.
Daha ben benim kaleye yapmadım bunlardan.
Adam. Oğlum burada sana ev yapıyoruz artık. Seni buraya taşıyacağız.
Orayı yıkacağım ben.
Artık buraya geleceğim aynen. Çok uzağım ben ya.
Aynen.
Orayı yıkacağım ben, haberin olsun.
Evet.
Haydi bakalım.
Buraya ben bir o zaman
Al sana bir tane bak. Çok özel yataklardan bir tanesini vereyim.
hmm.
Aynen.
Şöyle bir, iki.
Ali, bu renkli yataklarla ilgili ne düşünüyorsun?
Abi on altısından da yapacağım. Yan yana koyacağım. Her birine her gün yatacağım.
Adamlar bence senin için güncelleme yaptı.
Abi resmen benim için güncelleme yaptılar hakikaten.
Ali sıkılmasın falan diye.
Aynen öyle. Adam bak hummalı çalışmalar içinde orada. Ben de...
Benim için de chisel yapsalar ne güzel olur.
Abi yeni çizil yalnız çok güzel moddaki. Gördün mü?
Yok. Hangisi o?
Görmedim. E işte. Gelmezsen modluk bölümlere.
Ya benim Sky Factory ne olacak ya?
Abi onu tamir edelim artık. Onu artık tamir edelim.
Ya ben, ben de özledim Sky Factory'yi hani.
Vay. İşte bunu duymak istiyordum.
Hmm.
Arkadaşlar sormuş beni de sağ olsunlar.
Aynen.
Şey, e, bir sorun var. Gerçi sen söylemişsin sanırım.
Aynen. Bir sıkıntı var dayı da onu çözeceğiz.
Şey gibi algılamasınlar. Hani gelmiyor artık kademe geldi.
Ya küsmüş. Küsüştük. Kavga ettik. O dedi illa dedi reaktör yapalım dedi.
Ağzını burnunu kırdım.
He ya. O dedi reaktör yapalım dedi. Ben dedim yok dedim. Güneş enerjisi yapalım dedim.
Parmaklık olacak, cam olacak.
Ha, o dedi <laughs> Yunus idi Hıdır idi derken patladı gitti.
Biliyorsun biz daha ikinci bölümde kavga etmiştik burada.
Aynen. Aynen.
O dedi öyle olacak dedi. Bu dedi böyle dedi.
Daha da Sky Factory'ye gelmem dedim en son.
Bir daha da Sky Factory'ye gelmem. Hop geliyorum abi. Murat istiyorsan dayım sana avize bile yapar.
Tabii.
Tabi tabi.
Ben şekil yapıyorum burada.
Bakayım. Oo adam kendine şey yapıyor.
De.
Al sana.
Murat'a Murat'a oyalı az kaldı, yıkıyorum.
<laughs> Ama aynen yık yık yık. O binadan götürüyorsun değil mi o? Sandık odasını boşalt.
Evet evet.
Boşalt boşalt.
Şu piramit gibi bir şey yapmış. Onu o zorluyor biraz.
Abi adamın baltası yok yazık. Söyle ben söküvereyim.
Dayı ağzını burnunu kırmayayım bak yine.
<laughs>
Aha neler geldi neler.
Heh, sana malzemeler getirdim abi.
Oba. Ben buraya taşınıyorum ya. Dayı yıkabilirsin.
Abi abi istiyorsan gel yanımıza taşın. Alalım sen. Oo adam.
Her, her şey önümde yani.
Dayıcım.
Abi canım. Aa.
Beğenmediğimi atıyorum.
Aa sana yardım edeyim sana.
Abi bozdun ya.
Vallahi mı?
Ben yavaş yavaş yapmayı seviyorum. <laughs> Bir senede olması gerekiyor burası. Nasıl oldu?
Hizmette sınır yok.
Gayet güzel abi. Murat'ın mevsimi.
Şuradan bakınca W. Şuradan bakınca E.
Ha. <laughs> Adam. Vay gizli.
Tüm harfleri yaptık. Ah.
Tüm harfleri yapmış. Adam oraya gizledi be. Asfalt ağladı be. Abi ne, ne çabuk gece oldu tekrar ya.
Sen uyu diye sanırım.
Abi bu nedir ya? Bir insan bir hırsız evine kadar kovalanmaz ki. Hop.
Murat sen görünmüyorsun bu aralar. Özledik seni ya.
Ben iş yordu beni ya.
Adam çalışıyor.
Olsun, olsun.
Yakında yeni sürprizler gelecekmiş. Haberini aldım.
Ö- özlüyorsunuz, ne yapalım?
E, aynen. Haberini aldım yeğenim. Abi bu, bu aşağıdan garip garip sesler geliyor.
Hadi bakalım.
Ee, rıt rıt. Sana biraz daha yün yapabilir miyim acaba? Ben de ona yardım edeyim. Abi camı ne renk istersin?
Hmm.
Cam gibi.
Neyimiz var?
Abi her renk, on altı renkten de var.
Yine aynı renkler.
Aynen.
Ne gider buna? Ben bir bakıp geleyim o odaya yine.
Abi aynen. Gidelim beraber.
Bayağı showroom gibi oldu orası da.
Abi orası hakikaten sandık odası taktiği işe yaradı.
Hoppa.
Ben de peşinden koşturayım. Buyurun.
<laughs>
Yalnız dayının mikrofondan sesimi geri duyuyorum hala. Buyurun. Ne renk istersiniz? Hemen yapalım.
Ne gidermiş?
Abi ne istersin? Sen aslında Galatasaraylıydın. Sana şöyle sarı kırmızı bir cam yapayım mı? Yapayım mı abi?
İlk önce onu düşündüm odamın.
He.
Hep çocukken yapmak istiyordum.
He. Yalnız orası üç.
Annem izin vermedi.
Bir de Galatasaray battaniyesi yapalım bir de sana.
üç birim. Ona göre yapabilirsin. Oo.
Aslan aslan da olsun orada böyle.
Yatağın üstüne.
Karar veremedim.
Adam karar veremedi ya. Düşünüyor.
Çok renk var ya.
Abi renk çok. on altı renk.
Renk, renkleri karıştırınca başka renk çıkıyor mu?
Her renkten topladık geldik. Abi yok. Tüm karıştırılmış renkler bu.
Olmuyor.
on altıdan fazla rengimiz yok. Yani Minecraft bu kadar izin veriyor.
Tamam.
Sağ olsun.
Söylüyorum.
Hı.
Pembeymiş ya. Kırmızıya benziyordu.
Ben de söylüyorum da hiç şey yok.
Yok mu?
Kırmızı olsun.
Hayda.
Kırmızı cam.
Kırmızı.
Tamamdır abi. Hemen yapıyorum sana.
Tra- Trabzonspor olacak yalnız, haberin olsun.
Olsun.
Aslında da kardeşimiz.
Vay.
Zaten geçen bize e, <laughs>
Ee, <laughs>
Neyse o konuya girmeyelim. <laughs>
Geçen çok tatlı maceralarımız oldu kendisiyle diyorsun. Abi sana kırmızı cam. Gelincik var mı bakayım? Gül var. Gelincik de var.
Şeyden alıp geleyim farmdan istiyorsanız.
Yok abi var var. Hemen.
Biliyorsun şeyde demir farmında istemediğin kadar mevcut.
Di, aynen. Gelincik var değil mi? Aynen.
ikinci odadan zombi çıktı.
Öldür.
Biz de özellikle böyle çıksın, tek tük çıksın diye şey yapmadık.
Öldür demesi kolay.
Her tarafı ışıklandırmadık.
Işıklandırmadık aynen.
Maceralı oluyor.
Ben taktım. Ha, arkama geliyorum. Hatta bağladım zombiyi.
Allah. Neredesin? Ha. Hop.
Oo.
Sana kırmızı camları da yaptım abi. Bunlar pişiyor mu? Oo. Şunları da bir alayım. Lapis var mı lapis?
Allah, o neydi?
Aman dikkat.
Örümcekmiş. Odama örümcekler bastı.
Öğren. Oğlum ışıklandırmanda hata var o zaman.
En güzel ışıklandırmayı yaptım ben.
En iyisi bu diyorsun.
Ben şöyle geleyim.
Daha iyisini yapana kadar mı?
Ay kıyamam dayıcım.
Örümceği atlattım. Dayıya çektim.
Kıyamam.
Şimdi.
Abi beyaz yün falan da az kalmış.
Dayının da işi zor ya.
Zor. Zor.
Bu camın yüksekliği bu kadar olacak değil mi?
Aynen abi.
O zaman hepsini kaplıyorum.
Tavan için istediğin özel bir şey var mı?
Asma tavan yapalım sana.
Asma tavan çıkan. Bak dayı inşaatçı.
Nasıl oldu?
Geliyorum abi.
Yani. John John ne oldu ya?
Abi John John ne olacak ya? Olayımız bizim John John.
Bilinç altında sanırım Trabzonspor kalmış. O yüzden böyle bir şey geldi aklıma.
Ya
Adam resmen burayı Trabzonspor gibi döşedi hakikaten.
olacağı oydu.
Hop. Hop. Ben bu arada duvarına devam ediyorum abi senin.
Buradan Trabzonsporlu arkadaşlara da selam olsun.
He ya. Aynen.
Ne olacak acaba bu Trabzon'un hali?
Trabzon çok iyi başladı ya ikinci yarıya.
Diyorsun.
Efsane.
Şunlara gerek yok. Bunları alabilirim.
Kır- kırıyorlar.
Kırıyorlar. Köşe parçalara gerek yok abi. Oralar görünmeyeceği için. Günden tasarruf edelim azıcık.
Bak ya. Odamı mahvettiler.
Abi. Estağfurullah. Oralar görünmeyecek. Oraları kapatacağım yok.
Peki kapılar nasıl olacak? Açık mı kalacak yoksa?
Abi açık kalsın. Ne yapalım? Şey mi koyalım? Kartlı kilitlerden mi koyalım? Herkese.
Murat, Murat şey, bizde öyle gizli saklı şey yok.
Gönül kapım açıktır. Çalmadan gir içeri.
Kapı mod
Yok. Yok.
Tabii tabii.
Aynen.
kullanmıyoruz. Bak bizim, bizim base'de hiç kapı gördün mü?
Ben kaleme de koymadım.
Yok.
Yok. Açık.
Emimi update ettim.
Neyini?
Emimi.
Emi.
<laughs>
Emin?
Şuraya kadar.
Heh.
Belki burada yeter herhalde bu kadar. Aha.
Abi onu kıracağım.
Ali Bey burayı ne düşünüyorsunuz böyle?
Ali Bey.
Buyurun.
Çıkıntı yapmışsınız buraya. Şekil şukul işte.
Estağfurullah.
Dayı ne yapıyor ya?
Dayı orada farklı işlere girişti.
Ben şey tava, tavanı yapıyorum ya.
Dayı neredesin?
Kapatıyorum.
Nerenin tavanı?
Nereye?
İşte buranın.
Ben seni göremiyorum.
Buralar komple açıktı. Senin haberin yok. Şu anda kapandı.
Adam, adam dayının peşine gitti. İnşaatı bırakıp.
Sesime gel yeğen. Dur ben geleyim sana madem o kadar.
Ben yine merak ettin o kadar.
<laughs> Merak ettin beni.
Dayı senin için geldim. Gel- yoksun yani.
Hoppa.
Hop. Dayı nasıl?
E
Dayının M'si.
E M mi?
M mi?
Şuradan da E gözüküyor. Buradan W.
W var burada.
Vay be.
Aynen.
Çok amaçlı olmuş.
Adam,
Süper.
Tabii tabii.
adam şekil.
Al götür.
Şekil yap. Var mı başka istediğin? Getirelim abi. Tavanı neyle kaplamak istersin? Sana tavan malzemesi verelim.
Ya bana sorunca ben bilemiyorum ya. Bir anda aklıma gelir bak.
Ben bilemiyorum.
Bana sorun o zaman.
Neyle kaplayalım dayıcım?
Tavanı, tavanı neyle kaplayalım? Huni ile kaplayalım.
Oo nedir? Bak ne?
Olmaz mı?
Huni ile kaplayalım.
<laughs>
Bak farklı bir dizayn olabilir.
Vay, crafting table'la kaplayalım.
O da olur bak.
Hmm. Farklı olur.
Sistem yapalım tavana.
Evet.
<laughs> Yasin çağır.
<laughs> Yasin çağır. Bıyık farmı.
<laughs> Otomatik mi?
Otomatik bıyık farmı.
<laughs> Yarı otomatik.
Nasıl istersin Murat?
Hmm.
Murat karar veremedi.
Murat, Murat bayağı bir düşündü. Aha, sandıkla kaplayacak.
Aynen.
Sandıkla kaplayacağım. <laughs> Bakayım sandık altı nasıl görülüyor. Hiç göremedik herhalde sandık altını.
Sandığın altı normal şey gibi görünmüyor mu ya? Gerçi crafting table'ın altı da normal tahta gibi görünüyor abi.
Aynen doğru. Alttan öyle görünüyor.
Hop. Öyle yapsak kötü duruyor ya.
De o kadar sandığı birleştiremeyiz abi.
Doğru. Ama tuzaklı sandıkla falan birleşiyor.
Aynen. Onunla uğraşabiliriz.
Ya Murat işin gücün şekil şukul. Düzgünce kapla işte şeyle, taşla.
Ben, ben sevmem öyle.
Gel taş verelim sana, gel. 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 Bak netherrack.
Yine kendi odamı yapamadım ya.
Aa,
Yo yo dayım netherrack gösterdi. Bak.
al bak al.
Yok sevmedim dayı.
Sevmedi, gel.
Sevmedim.
Gel.
Bugün sana gıcığım dayı.
Gel buraya gel.
Vay adam dayı
Senin,
<laughs>
kastı var.
senin canını yerim Murat. <laughs>
Senin canını yerim yerim gel.
Dayı için geldik gidiyor. Tavan yapıyorum falan filan.
Ya işte terbiyesiz.
Bak yine kayboldu.
Gel.
Dayı küstün mü ya?
Babacım farklı modellerimiz var. Bak cobblestone'umuz var, normal taşımız var, andasit, granit.
Yalnız Ali, Ali bugün tam şey ya esnaf.
<laughs> Şey Arif Arif.
Aynen. Bunların cilalı versiyonları var.
Tam Arif.
Bak onlar da güzeldir.
Bu sene pek satılmadı ama.
Aynen.
Senin
O zaman alayım onu ya. Elde kalmasın.
Ne istiyorsun? Granit mi?
Bunu alayım.
Cilalısı var bak yukarıda. Cilalı mı istersin?
Cilalısı olsun tabii.
Al o zaman abi.
bahçesi var, bağı var Murat.
Şuradan al iki üç stek kaplayalım.
Alıyorum ben de o zaman. Tamam.
Al abi al. Dayı.
Hop.
Hop.
Ne yaptın?
Ne yaptım? İş aradık. Ne yapalım?
İş aradık.
Adam.
Tavanı bitirdim ben bu arada.
O adam durup dururken tavan kapladı ya. Şimdi şuradan çıksam olur herhalde.
Ali Bey, bu ışıklandırmayı bir ara yaparsınız.
Buyurun. Tabii ki abi. Şöyle olacak Murat. Nasıl?
Tamam. Şimdi hangi takım oldu?
Abi sen direkt Trabzon'a yürüdün ya. Ben söyleyeyim.
Neyse. İşlemiş bilinçaltımıza ya. İyi yendiler ne diyeyim.
Sıkıntı yok diyorsun. Aynen.
<laughs>
Dayı neredesin? Atayım sana da.
At bakalım.
Hoppa.
Hop. Üstüme düştü yahu.
Yahu.
Vay.
Buraya kadar mı? Biraz daha mı çekiyoruz? Şöyle mi?
Yok abi orada kalacak işte. Orası sonu.
Vay be, o da güzel oldu.
O da hakikaten renkli oldu.
Renk.
Hop.
Aynen bak. Bir elin nesi var? Üç kişi. Hop.
Bitti.
Arkadaş bu yaratık sesleri nereden geliyor ya?
Dayının odasından geliyor ya.
Nasıl bitti? Bu orta kalmış.
Benim odam. Vay vay vay. Gençler ne yapıyorsunuz burada ya?
Gençler. Abi.
En büyük hayalim ne biliyor musun Ali?
Nedir abi?
Gençler Birliği soyunma odasına gidip ne yapıyorsunuz gençler demek.
Ha. Bravo.
<laughs>
Senin için ayarlayayım. De sende pasolik yok. Onu nasıl çözeceğiz?
Burası fazla olmuş.
Passolig alırız ya. Ne olacak?
Aynen. Gel.
Kaç para lan bir Passolig?
Kaç paralı bir pasolik. Gel. Gel Muratçım gel. Şu yatağında da uyu bakalım bir görelim.
Ama bu yanlar niye açık kaldı?
Aa.
Oh.
Halı mı bitti?
Perdeyi çekmeyi. Perde yok.
Hoppa.
Perde yapalım oraya bir tane.
Haydi bakalım gel. Bölümün sonuna geldik.
Oo, güneş de tam buradan doğuyor baksana.
Abi tam. Batıyor bence. Doyuyor mu? Doğuyor.
Efsane ya.
Aynen.
Şuraya bir masa atalım.
Vay be. Vay be. O zaman bu güneş önünde bitirelim bölümü. Ne
Gel.
Bir şey diyeyim mi?
dersiniz?
Heh.
Şu an oturduğum yer aynı bu şekilde. Karşımda pencere var.
Vay. E, süper abi.
Vay.
Daha dediğim gibi burayı istediğin gibi süsleyebilirsin abi.
Zombi
Odanın içi senin.
Aynısının tıpkısı olmuş ya.
Aynen.
şey değil mi? Zombi yanmıyor değil mi orada?
Yok. Zombi yanmıyordur. Gitti zombi.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ben hazırım.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Murat'ın da sürprizi var. Murat.
Sürprizim falan yok benim.
Sürprizi yokmuş
Var
Gidin buradan.
Murat'ın.
var.
<laughs>
Gidin buradan.
Var var.
Hayır.
Haydi, haydi o zaman spoiler olmasın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.